Evet arkadaşlar bugün yani bugün sizlerle arkadaşlar en sonki videomu Çınar ya
Sizlerle birlikte bugün araba araba videolar çekiyoruz.
oğlum ya diyordum.
Bugün araba videoları çekiyoruz. Tamam tamam hadi gel gel.
Evet arkadaşlar en sonki videonun devamı. Çınar tabii ki de şaka yaptı. Direkt yayını kapattı. Onun için bu önceki videonun devamı. Hazıra verdim. Şimdi
Evet hazır versin.
telefonu bırakmıyorum. Telefonu bıraktım.
Hell yeah, let's do this.
Ne yapayım? Oynayacağım. Çekiyor ki. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Gol yedik lan.
Diyorum daha büyük ya.
Gol yemişiz hala öyle yerde. Üstüme tırmanıyor ya manyak.
Ya oğlum ya az önce gol yapamadı beni sinirlendim.
Senin en sevdiğin savaşçı belli Miko. En belli aynı Miko gibi zıplıyor. Ölürüm.
Aa Enes bak gol attım. Yüzde yüz. Nasıl attım?
<laughs> Ne oldu? Atamadım. Atamıyorsun hemen de hızlı atmak istiyor.
Aa Enes mi attı? Gol attım. Gol attım.
Nereden biliyorsun?
Oğlum çünkü oradan attığını gördüm. Hatta zaten bir şey.
Ay gel buraya. Geliyor. Ay.
Aa gitmemiş.
Oğlum nereye atıyorsun ya? Gene adam oraya geldi. Rastgele attım ama gol olmayacak. Ay. Aa grip. Aa dur. Aa üç oldum. Şimdi işte bittiniz la. Dur şuradan ışınlanayım da. Can istedim. Aa kalkan veriyormuş la. İlk defa öğrendim.
Evet evet. Kalkan veriyor.
Kalkan veriyormuş la.
Sonra araba daire sat. No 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 no.
<laughs> Özür. Özür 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 özür. Ah.
Enes gol oldu. Yüzde yüz.
Oğlum ne yüzde yüzü ya?
Ya olmamış.
Sabahtan beri diyor. Oğlum sabahtan beri diyor gol oldu yüzde yüz diye videodayım diye böyle yapıyorsun değil mi lan? <laughs> Allah Allah hava atmaya çalışıyor.
Değil. Enes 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 Enes.
Ya öldüm ya. Neyse bırak uzatmalarda zaten.
No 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 no.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Enes ne yapıyorsun Enes?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? <laughs> Ya oğlum benim suçum yoktu ki, ben tam şu neydi la karakterin ismini unuttum, dur. Heh, Grey'in ben tam şey yapacaktım.
Enes Grey.
Grey'in portalına girecektim, tamam mı? Bir anda oğlum ben tam girerken attılar.
Enes Grey.
Ne yapayım?
Grey soluna gidiyor.
Can I kick it?
Soluna gidiyor. Wow.
Ya yapamadım ya. Ya yapamadım.
Bak bak bak.
Ya.
Kapı.
Ay şaka şaka şaka. Arkadaşlar şaka. On
Welcome to Create of the Night.
Was ist da? Oğlum hadi. Ha. Hey. Aa, ya oğlum benim botum nasıl, yani benim vücut yarı vücudum nasıl? Attım attım attım. Gol. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Heh, geldim. Şöyle şöyle vurdum vurdum. Ee, heh, tamam. Atmam. Yay!
Ya doksan sekiz son iki kupa yok.
Ne ne?
<laughs> Alıştım artık.
Çınar.
Ha çekil lan fotoğrafı.
Çınar ikincinde her, her an ya versene bir. Bir şey yapacağım lan, bir şey yapacağım.
Ee, yok lan. Kapalı ki. Ya çekil ya.
Oh, tamam iyi oldu.
İptal.
<laughs>
Hadi ya.
Ya ben Mortis seçeceğim.
Ee, fotoğrafı ya.
Ne yapayım?
Tamam, en güçsüz karakteri alıyorum la oyundaki. Oyundaki. Hatta Supercell bile şey, hiper şarjını hep unuttuğu karakter. Pe.
Çünkü
Ultimi de sana atmayacağım.
asla. Çünkü e, o da seni unutmuş hiper şarjını.
Ya ya. Ya öldü ya. Hiper şarjım var diye hava atıyor, hem de ölüyor ya. La. Atamadı.
My tools ain't for fools.
Eee tabii ya. Hiç dua etmedim ki. <laughs> Beyaz aa geliyorlar. <laughs> Nasıl beyaz çizgiden? Ha. Ama oyunda beyaz çizgi diye bir şey yok. Oyun, oyunda beyaz çizgi diye bir şey yok. O kenarı e, kalenin tam şurası demek.
Geçti ama
Al. Al.
Arkadaşlar e, biz yeniliyoruz. Biz bugün sınav yedik.
Ya ne? Ya bir oynayamadım ya, ben içeriye gidiyorum. Buradan sesi duyuluyor ya. Arkadaşlar şaka yaptım ona. Şu anda bot gibi oynuyor. Arkadaşlar şu an bot gibi oynuyor. Durun arkadaşlar, bot gibi oynayacağım. Arkadaşlar bot gibi oynayacağım. Onu trolleyeceğim. Durun.
Evet. Ya o zaman gelen ya ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Ya şaka yaptı tamam tamam.
Ya oğlum ya.
Ya oğlum internet çekmedi.
Ya oğlum ama ne şakası olabilir ya? Kupam bitti ya.
<laughs> Sen de Mortis seçtirdin. Ya oğlum nasıl Stars'a gir ya?
Girerim. Sin- Sinirimi çıkaracağım.
Neyse arkadaşlar. Bay bay. Ama troll iyiydi değil mi? Eee, troll iyiydi.
Enes, Enes, o zaman, o zaman aklımda bir şey var.
Neyse arkadaşlar bay bay. üç, iki, bir bay bay.
Enes, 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 Enes.
Oğlum dur on dakika olmuş. <laughs> Ya aferin ya. Neyse hadi bay bay.
Enes.